Arkadaşlar selamlar. Bugün Eskişehir'e geldim. Yanımda Escobar var. Bugün onunlaydık. 4-5 saattir beraberiz herhalde. Takıldık, içtik, yedik, gezdik, gördük, konuştuk, tanıştık. Şimdi ona şey soracağım. Bugün onun için nasıl geçmiş? Neler yapmışız? İşte başta nasıl hissediyordu, şu an nasıl hissediyor onu öğrenmek istiyorum. Size de söylesin bunu.
Evet arkadaşlar, başta çok acayip heyecanlıydım. Çok fena heyecanlıydım. Yavaş yavaş ısındık. Sağa sola selam falan vererek ısıttık kendimizi. Ondan sonra iltifat etmeye başladım. İltifat ettim. Sonra direkt açılışlar yaptım. Çok heyecanlıydım. Benim için çok bir dönüm noktası oldu. Geri dönüşler çok iyiydi insanlardan. Daha yolun başındayım biliyorum ama benim için güzel bir adımdı. Teşekkür ederim Casanova.
Bu kaydı şey yaparız. Yarın eklemesini yaparız. Son durumunu. Görüşürüz. Selamlar. Şimdi dünkü kaydın devamını yapacağız bugün. ikinci gün. Tekrar senin nickin neydi acaba?
Escobar.
Escobar mı?
Evet.
Ha <laughs> tamam, Escobar. Buyur.
Evet, bugün ikinci gün. Bir kıza yaklaştım. Konuştum ve Instagram'ını aldım. Ve kapalı bir ortam. Dükkanın içine girdim. Aşırı zordu ama bir şekilde yaptım. Onun haricinde bir 6-7 tane daha kıza açılmışımdır. İltifatlar veya vesaire böyle şeylerle. Hala heyecanım var. Ama bunu yeneceğimi biliyorum. Yani düzenli olarak yaparsam ki olacak. Güzel bir eğitimdi. Casanova ile beraber güzel vakit geçirdik.
Eyvallah.
Eğlendik. Bu kadar.